Selamun aleyküm. İyisinizdir inşallah. Keyifleriniz yerindedir. YouTube'un en civcivli kanalına hoş geldiniz. Sevilen seri Batan Çiftlikler. İsteyenler oldu. Devamı gelecek. Böyle bir seri yaparım artık Batan Çiftlikler diye. Bazıları hopluyor, zıplıyor. Demek ki o arkadaşlar da güzel batmış. Sen nasıl ayakta duruyorsun dediklerine göre demek ki onlar da güzel batmış. Şimdi elimde yonca var. Biliyorsunuz bizim yoncamız ne işe yarıyordu? Ucuz protein kaynağı, ucuz kesif yem kaynağı. Hem proteinimiz var hem de kaba yemimiz var. Şimdi sılaca doğru gidiyorum. Biraz da sılaj alacağım elime. Ondan sonra Türkiye'de kimsenin çekmediği, kimsenin cesaret edemediği depomuza gideceğiz. Biraz da sılaj aldık. Tamam. Şimdi kimsenin yapamadığı deponun kapağını açtık. Hayvanlara ne veriyorsun sen dediklerinde eveleyip geveleyip lafı çevirenler, bu hayvanlar maliyeti ne, ne yediler diye soranlara lafı taklattırıp başka konulara çekenler, onlara da merhaba. Geldik yine bizim malikaneye. Güzel bir batan çiftlik serisi çekeceğiz. Birinci serisi bayağı sevildi. İkinci serisi de çok sevildi. Sıra geldi üçüncü seriye. Ne demiştik biz burada? Fabrika yemi artı samanla rasyon yapanlar, hayvanlarına verenler battı. Niye battılar? Et fiyatı düştü. Elim çıkmasın. Et fiyatı düştü. Yem yükseldi. Besi yemi. Et fiyatı yükseldi. Besi yemi yükseldi. Et düştü. Besi yemi yükseldi. Bu çiftlikler sadece şu ikisiyle yapmaya çalıştılar. Saman artı besi yemi. Benim başım ağrımasın. Ya bunu kim? Arpa, mısır, buğday. Şurada da çekilmiş hali var. Ya arpa mısırı kim toplayacak da kim ezecek dediler. Ya sılaj nedir ya? Sılaj bir işe yaramıyor. Hayvanı daha çok işletiyor. Hem de eti sarartıyor dediler. Cumartesi kesimim var. Danaların etini göstereceğim. Bakın bakalım sararma var mı? Ya yoncayı inekler yer. Danalara kim verecek? İnek yemini gelmiş bize dana yemi diye yutturuyorlar diyenler şu an çiftliklerinde kale kilit olan, kale kilit dediğim bazıları anlamayabilir.
Çiftliğine bunu vurmuşlar. üç milyon, beş milyon, on milyon T L'lik çiftliklere gitmişler, yirmi otuz T L'ye kilit almışlar. Kapılarına vurmuşlar. Türkiye'nin sermayesi, Türkiye'nin milli serveti olan betonla demir de boşa gitmiş. Çok üzücü bir durum. Keşke kimsenin başına gelmese, çiftlik kapatma noktasına gelme. Son hayvanı satıp da artık parasını başka yerlerde değerlendirme. Keşke hükümetimiz, devletimiz daha duyarlı olsa bu konularda. Daha iyi olur. Besiciler battı, sen niye batmadın kardeş? Bu çiftlikler kapattı da sen niye ayakta duruyorsun? Niye yalan söylüyorsun bize? Besicilikte para var, dana besiciliğinde. Sen mi yapacaksın yoksa? Türkiye'nin etini sen mi tedarik edeceksin? Baba o kadar param yok ya benim. Türkiye'nin etini tedarik etmem için yaklaşık benim bir beş altı milyon tane hayvanımın olması lazım. Böyle boş konuları kenara attık. <clears throat> Ne dedik? Şu ikisini vuranların sonucu bu. Kilit. Arpa mısır karışımı, sılaj, yonca, samana bile gerek yok. Bak bu rasyonla gerçekten öyle rasyonlar vardır ki ben buraya atmaya çekiniyorum. Bazıları yapamaz, edemez. Aynı serbest yemleme gibi. Biraz sıkıntılı rasyonlar ama güzel sonuç alacağınız rasyonlar ama yani her yerde olmuyor bu rasyon. Takip etmek lazım. Sadece ben size on aylık, yedi aylık rasyon yazıp da alın gidin bundanlara verin desem sıkıntı yaşayacağınız rasyonlar. Takip edilmesi lazım rasyonlar. Yoksa sılaj, yonca, arpa, mısır, buğday karışımı. Bir de bunun içine biraz kepek katarsak tamamdır. Yani şu üçüyle bile rasyon yapılır. Çok da güzel danlar büyür. Şimdi şu kilit sebebini anlattık. Et düştü, yem yükseldi. Et yükseldi, yem yükseldi. Yani bir para kazanılmadı bunlar. Bu çiftliklerde. İkinci bir çiftlik kapatanlar nasıl oldu? Bunu besleyip normalde şunu vermeyip en soldakini vermeyip şu ikisiyle gidenlerde randıman eksikliği görüldü. Hayvana baktığınız zaman adam fazla yedirmiş. Hayvan normalde dört yüz elli kilo bekliyor adam. Dana kantara çıkıyor, kesiliyor, biçiliyor artık, yağ alınıyor, yağlı yağsız kesim fark etmez. Adamın kafasında dört yüz kilo vardır. Dana geldi üç yüz yetmiş kilo. Bu neyden kaynaklandı? Şu ürünün yüzde ellisi kepek.
Yani danalar yemiş, şunu yiyen, bak şunu yiyenlerde iştah problemi olmaz. Çünkü yarısı kepek olduğu için danalarda yem sıkıntısı olmaz. Önemli olan mevzu o adamların kaçtığı nokta neydi? Şuydu. Soldakini verip de eğer bir sıkıntı yaşarsam, yani hayvanların iştahında olsun, ayağında olsun bir sıkıntı yaşarsam diye bu kolaya kaçıldı. Yani şuna kaçıldı. Çünkü elinizde sadece iki tane yem var. Biri saman, biri besi yemi. Hata yapma oranınız daha az. Beside. Hayvan sağlığında, hayvan etlendirmede hata yapma oranınız daha az. Bunlarda bir randıman problemi oldu. Şunu yiyen danlarda. Şu ikisini yiyen danların sebebi de bu. Diğer bir şey noktamız, batan çiftlikler noktamız. Adamlar kesim periyotlarını tutturamadılar. Kesim periyodu nasıl? Kışa dana getirdiler. Etin en az tüketildiği, fiyatının düşük olduğu, maliyetinin yüksek olduğu zamanlarda bu adamlar kışa dana getirdi. Kışa dana besledi. Açık besle yapanları söylüyorum. Kapalı besle şöyle bir avantaj olur. Hayvanı kestirirsin. Tekrardan gidersin hayvanı alırsın. Çünkü kapalı besler açık besiye göre kışın daha sıcak oluyor. Gider alır yine o hayvan da kapalı besiden gelmiştir. Çünkü Aralık ayında, Ocak ayında, Şubat ayında alacağın hayvan dışarıda gezmez. Kapalı besi hayvanıdır. Pazardan gitti dana aldılar. Tekrardan koyarlar kapalı besidekiler. Açık besidekiler ne yaptı? Batma sebeplerini söylüyorum. Bu batanlar da bu videoya yorum yapılacaktır. Yalan söyleme, besicilikte para var diye. Şimdi açık besle yapanlardan, yani bu büyük işletmelerden üst üste hatalar geldi. Birincisi bu besleme metoduydu. İkincisi de Ocak, Aralık, Ocak, Şubat aylarına kesimlerini denk getirdiler açık besle. Danları kestirdiler. Tekrardan kışın dana alamayacaklarına göre eksi yirmi beş derece, eksi yirmi beş derecede ya kapalı besi olsun ya da çiftlik malı olsun fark etmez. Kapalı besi mallarını getirirsen açık besiye eksi yirmi derecede hepsi ölür. Enfeksiyona yakalanır. Hepsini öldürürsün. Bu adamlar baktılar ki ne? Dana alamıyorlar. Aldıkları danalarda açık besle sıkıntı yaratmaya başladılar. Eksi yirmi dereceye dana bırakmışlar. Ve hayvanlarda soğuktan dolayı enfeksiyon baş gösterdi. Ölümler olmaya başladı. Enerjiyi tutturamadılar. Yeni gelen hayvanlarda enerjiyi tutturamadılar. Bu adamlar şu metoda gittiler. O zaman biz Ocak ayında dana kestiriyoruz. Havaların soğuk olduğu zaman biraz bekleyelim, havalar ısınsın, Mart ayı gibi tekrardan dana alırız dediler.
Ocak ayında kestirdikleri dana, o zamanki dana fiyatları mesela diyeyim on beş bin T L alacakları dana Mart ayında on yedi on sekiz bin T L'ye çıktı. Çünkü et fiyatı artmış arada. Şubat'ın yirmisinden sonra ete zam geliyor. Et fiyatı artmış. Bunlar bu sefer ya hayvan sayısını düşürecekler. Çünkü kestirmiş yirmi bin T L tutmuş diyelim hayvan. Onun yerine tekrar bir tane hayvan alıyorken et fiyatı arttığından dolayı besilik dana fiyatları da artmış. Bu sefer yüz tane hayvanı doksana düşürdüler. Tekrardan sezona girdiler. Tekrardan bu sefer bu çiftliklerin en büyük batma sebebi şudur. Yani o hayvan, kışın hayvan kestirme yüzde on on beşlik kısmını kapsar batma sebebinin. Asıl batma sebebi bu. Yem yükseldi. Çok ani yükselişler oldu yemde. Et fiyatı sabit gitti. Bu adamlar sürekli yem veren çiftliklerdi. on üç on dört kilo yem verdiler. Sadece besi yemi. Bir baktılar ki ne, yem iki kat gitmiş. Et fiyatı yüzde elli gitmiş. Kestiriyor adam, zarar ediyor. Kestiriyor, zarar ediyor. Yani yerine tekrar hayvan alamıyor. Bir baktık yine bu çiftlikler piyasadan silindi gitti. Şimdi nasıl abi, yani besicilikle kim nasıl batıyor? Yani sen nasıl para kazanıyorsun ya da başkası nasıl para kazanıyor da bu çiftlikler batıyor, yani besicilik yapanlar batıyor. Size şöyle bir özet geçeyim. Ben kaliteli bir petrol firmasının bayiliğini almışım. Mesela Shell diyelim. Shell'i ben almışım. Siz de geldiniz benim elli metre yanıma, adı sanı duyulmayan bir tane petrol firmasından bayilik aldınız. Şimdi Shell'den mi millet mazot, benzin, e, L P G'sini alır yoksa sizin oradan mı? Tabii ki de bana gelecek bu adamlar. Senin benim yanımda yanlış zamanda yanlış yerde işe girdiğinden dolayı sen batarsın. Bütün petrol firmalar, bütün petroller para kazanmıyor. Ben buradan giderken size göstereyim, yani çok batan pet şeyler var, petroller oldu burada. dört beş tanesi kapandı. Bunların kapanış sebebi neydi? Kimisi petrol ofisinin yanına açtı, kimisi Shell'in yanına açtı, kimisi Türkiye petrollerinin yanına açtı. Yanlış zamanda yanlış yerde bulundu bu adamlar. İnşaat firmaları da aynı şekilde. Biliyorsunuz sizden paraları alırlar. Bir inşaat mühendisi olarak bu videoyu çekiyorum. Sizden paraları toplarlar, bir bakarsın kaçar gider adam. Zarar etmiştir. Sizden o zaman iki yüz üç yüz bin T L önden peşinat almıştır. Adam onu başka bir yerde kullanmıştır. O zaman da demire, betona çok ciddi zamlar gelmiştir.
Size daireyi bir milyon sekiz yüz bin T L maliyeti vardır. bir milyon T L'ye satmıştır. Bu yanlışlardan dolayı binanın maliyeti bir nokta bir milyona çıkmıştır. Adam yüz bin T L zarar edeceğini duysun. Biliyor çünkü direkt kaçar. Sen o üç yüz bin T L'ni alıp kaçar. Anladık mı? Yani illa bir besi çiftlik, bu çiftlik kar ediyorsa diğer çiftlikte para kazanacak diye bir kural yok. Bunun ufak tefek işte ayrıntıları var. Danayı öldürmezsen, ben sadece şunun ikisiyle yaparım, şunlarla kim uğraşacak dersen, ben kışın hayvan kestiririm, yazın tekrar alır büyütürüm dersen, bunlar çok ciddi sıkıntılar. Ha, düve besisinde şu avantajı var. Düve besisinin, düve besisini kışın da kestir, sıkıntı yok. Düve sağlam bir ırk. Tekrardan hayvan yerine de alırsın. Dana gibi değildir. Düve daha sağlam. Batan çiftliklerin sebebi bunlar. Bu seride bayağı sevildi. <clears throat> beş dakikalık video çekelim dedik. Yine on üç dakika oldu. Ahırınızda mutlaka olması gerekenler arpamız, mısırımız, buğday kırığını önermiyorum. Kimse bulamıyor. Orada buğday kırığı var. Önermiyorum. Bulunmuyor. Zor. Elek altı bir buğday. En iyisi arpa, mısır. Arpa burada, mısır da az kaldı. Köşelerde var. En iyisi bu. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanal daha iyi yerlere gelecek. İnanıyorum. Hep beraber bunu başaracağız.